Hoppala. Oba. Hoppa. Güzel bir balık geldi arkadaşlar. Evet. Hu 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 hu. Bakın. İdeal bir boy.
Ömer abi. Aldım bir tane. Yakaladım bir tane. Orta. Of. Yavaş yavaş, sakin sakin sakin. Oğlum, bu kalama çok mu açık ya? Çok güzel bir kırmızı benekli arkadaşlar. Kalamayı çok açmışım. Ben sıktırıyor muyum? Açıyor muyum sürekli anlamadım. Aynen açıyormuşum sürekli ya. Tersi çeviriyormuşum. Çıkıyor çıkıyor. Kalamayı kalamayı açmışım çok ya. Heh. Hoppala. Hoppa. İdeal boy. Beneklerine bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Tatlı sunun en güzel, en kral balığı. Çok güzel bir alabalık. Rastgele diyelim. Takibe devam. Şu anda önümde bir balık var. Dalmadım hepsi. Nereye gitti bilmiyorum. Orada duruyor. Üç tane balık var arkadaşlar önümde. Görüyor musunuz? İki tanesi burada. Çok güzel bir balık. Bakın.
Yüzüyorlar. Şimdi aşağı gitti. Böyle geldi. Orada durdu biri. Diğerleri yukarı doğru gittiler. Bir tanesi burada. Ha, buradalar. İkisi de burada. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Şöyle. Daha net göreceksiniz. Kamerayı kapatayım. Arkadaşlar önümde balıklar. Geziyorlar şu anda. Ürktüler sesten. Bir yakalamayı deneyeceğim. Ama yeltenmediler bile. Meps'e. Oba! Ohohohoho. Dur oğlum dur dur. Çıkaramıyorum yukarı. Güzel bir balık. Porsiyonluk. Çok güzel bir balık. Güzel bir boy. Hiç beklemediğim yerden. Meps'i de yutmuş. Meps'i de yutmuş. Komple. Geldi bunu çıkar. Üç kanca da ağzında hayvanın çıkarması da sıkıntı. Bakın arkadaşlar, boyuta bakın. Bunlar normal değil yani. Öyle küçük alabalık değil bunlar.
Dur. Dur babacığım dur. Öldün be. Seni salma da salamayız. Gitti. Hayvan gitti. Bir balığa benziyor. Güzel bir boy. Ee, alınabilecek bir bol. Boy. yirmi beş santimin üzerinde. Belki otuz santim. Bakın arkadaşlar yirmi santim karışım var. Hesap edin. otuz otuz beş santim aralığında rastgele hepimize. He, gördüm.
Bir de ondan büyükleri de var.
Bunlar alabalık yavrularımız.
Meps'in baba görüyor.
O üç tane.
Dört, dört yan yana, dört de yan yana.
Yok, biri gölgesi.
Yok.
Alabalık yavrularımız. Bunlar büyüyecek bu sene.
Bize av olacak.
Bize av olacak.
Bunların aslında var ya, yakalayıp götürüp başka bir yere bırakmak lazım. Başka bir dereye dere, başka dereye.
Yok, gider o gider.
Öbür taraf.
Yasak. Bizim tutup götürmemiz başka dereye.
Nasıl ne güzel. Bak.
Ulan. Düştüm.
Bundan daha büyükleri de vardı ya.
Üç taneler. Sesten nasıl et şey yapıyorlar.
Sesten değil, hareketten. Dur bakayım aşağıda var mı, onları da süreyim gelsin bu tarafa. Bunlar geçen senenin yavruları. Hocam. Tam geldi ayağımın dibine içine girdi.
Ya şimdiden sersemleri oturmuş ha.
Evet, var var. Buralara at, attın mı? Buralar.
Atmadım.
Alçak burası. Aa, aa, uf! Gördün mü balığı? Of, çok büyük. Vallahi billahi. Pe peşine geldi. Yakalayamadan geri gitti. Çok büyük ya. Kameraya da çıkmıştır ha. Ah be. Ayağımın altından balık fırladı. Otun içinden. Abi daha geçti. Arkadaşlar balık göründü mü kameraya bilmiyorum ama otun içindeymiş.
Şöyle yakışıklı.
Oh.
Şu güzelliğe.
Yaşa bakalım. Haydi. Güle güle. Gitti.
Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Aha gidiyor. Bırak bakayım gitsin.
Bırakayım mı?
Heh.
Haydi bakalım. Hadi bakalım.
Gidiyor.
Ey maşallah.
Oh.